Merhaba arkadaşlar, hoş Panda
Arkadaşlar.
ve bıkı bir çikolata.
Şimdi biz
Şimdi biz çikolata
Ege çikolata aldı. Evet.
nereye gidiyoruz?
Elvaya.
Erva'ya geldik.
Ege ile gezmelere gidiyoruz. Ege çok sıkıldı. Evet, kameramız düştü. Arabada sabitlemek biraz zor oluyor. Ege, bugün ne yapacaksın?
Efendim.
Gezecek misin? Bak konuş.
Gezdim.
Gezeceğim.
Gezeceksin, evet.
Sıkıldık evde.
Ege bugün size sürprizleri var. Sürprizleri gösterecek, öyle mi?
Sıkıldık. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Erva'ya gidiyoruz.
Elvaya gidiyoruz.
Erva'ya gidiyor.
Teyzeme gidiyoruz.
Bugün Erva ile Ege oynayacak.
Gezecek.
Resim çizecek değil mi Ege bugün? Resim çizecek misin?
Evet.
Masal?
Masal okuyacak mısın?
Evet.
Evet.
Bak burada Umut gelen arkadaş.
Aferin benim oğluma. Ege bugün resim yapacak.
Umut.
Umut arkadaşı burada, evet.
Çikolatanı göster arkadaşlar. Bakın.
Çikolata bak.
Evet arkadaşlar, şimdi Ege'nin anneannesine doğru gidiyoruz.
Evet. Diyor.
Bugün Ege'nin size sürprizleri var.
Biraz sonra.
Orada sürprizleri gösterecek. Çok güzel haber aldı Ege.
Hadi.
Onları size gösterecek bugün.
Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Beni takip et.
Tamam Ege.
Ya.
Şimdi
Okey.
yolumuza gidelim şimdi. Gittiğimizde videoya devam ederiz. Tamam mı Ege?
Tamam.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bekleyin de.
Bekleyin.
Sürprizlerime geri döneceğim de.
Biz geleceğiz.
Aferin. Hadi arkadaşlar. Gidelim bakalım Ege'nin sürprizleri neymiş, hep beraber görelim.
Merhaba arkadaşlar, kadar hoş geldiniz. Bu boyasına başlıyor.
Evet. Ege size bugün resim çiziyor arkadaşlar.
Resim çiziyor.
Resimleri gösterelim.
Göstereyim.
Ege bunlar çok güzel olmuş ya. Bakabilir miyiz biraz? Ege.
Hı?
Kafanı kaldırırsan resimlere bakmak istiyoruz. Çizerken görebilir miyiz? Evet. Ege bu ne arabası?
Arabası ambulans.
Ambulans. 112.
112.
Evet. Bu ne? Ege.
Köpek.
Köpek. Vay. Bunlar da köpek zannedersem.
Evet arkadaşlar. Ege'nin resim yeteneği de çok güzel. Buradan size bol bol resimlerini atacağız. Böyle önüne verin boyaları, kalemleri. Size çizsin dursun. Kalemleri de birazdan çizdikten sonra vereceğiz. Boyayacak. Boyayacak mısın Ege?
Evet.
Aferin sana oğlum benim. Hadi bir öpücük at bakayım. Anneannesine geldik Ege'nin şimdi biz. Ege'nin başka sürprizleri de var. Videonun devamında onları da göstereceğiz size. Değil mi Ege?
Evet.
Bakar mısın buraya? Göstereceğiz mi?
Göstereceğim.
Göstereceğiz mi? Ege.
Hı?
Göstereceğiz mi?
Tamam.
<laughs> Sıkıldı. Hadi bay bay yap bakayım şimdilik. Geleceğiz de.
Geleceğim.
Evet arkadaşlar, resimler böyle. Bakalım sonradan ne olacak? Nasıl bir yol çizecek Ege? Evet, şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Besleyin. İnekliği sütü anneanne
Anneannenin ineklerini mi göstereceksin?
inekliği göster ve bes
Tamam Ege, hadi gidelim bakayım, göster.
ne
Evet, Ege'yi takip ediyoruz. Ege. Yavaş gider misin? Ege. Ege. Ege'yi takip ediyoruz. Evet. Ege'nin anneannesinin inekleri. Gelelim mi Ege?
bir çok
Gelelim.
Gel Ege bak.
Evet.
Gel anneannenin ineklere bak. Gel. Korkma oğlum. Gel hadi göster. Bak
Bakalım ineklere. Korkuyor mu Ege?
Melek
Minik. Anne yavrular. Minik yavrular.
Melek ya.
Küçük buzağlar.
Sev bakayım Ege. Gel piş piş de bakayım.
Gel piş piş.
Hadi git. Git. Korkma git.
Korkma.
Hadi korkma git. Git git. Gel bunu sev bak bunu. Bak bunu sev. Hadi.
Korkma.
Korkma gel de. Gel de sev.
Gel. Nereye?
Seveceğim seni gel de.
Gel oraya. Nereye?
Korkma ben korkuyorum.
Kaçma. Kaçma. Kaçma.
Elini uzat yavaş yavaş. He, uzat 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 uzat. Aferin aferin oğlum de korkma. Sür he cicik.
Cici. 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 Minik yavrucuğum. Melekleri inek yavrum.
Gelin evet sevelim bak gel.
Oh, minik melekler.
Bak gördün mü Ege gel. Sen de sev bakayım gel.
İnek.
Gel. Bak cicik. Korkma oğlum korkma. He.
<laughs>
Güzeller mi Ege? Büyüklere bakalım mı?
İnek.
Evet Ege'yi takip edelim. Büyüklere bakalım.
Beni bırak. Bak bak bak. Kardeşler onları sev gel. Gel sevelim.
Koko koko.
Korksun.
Ey, burada daha küçükleri var. Ege korkma atla.
Korkma. Al.
Gel beraber. Beraber sevelim gel. Atla. Baksana küçük küçük küçük. Bebek daha bebek bebek. Sev anneciğim.
Evet Ege annesiyle.
Sev.
Bak Ege sev.
Sevsene Ege. Küçük bebek küçük. Korkma. <laughs> Sev.
Korkmasana oğlum. Korkma oğlum korkma. Oh. Bak o daha bebek.
Bebekçik.
O da kardeşi bak. İkisi kardeşler. Bak kardeşini de sev.
Minik kardeşim.
Evet. Küçük buzağlar. Sev.
Hı?
Kardeşini de sev. Bak orada kardeşi var onun bak. Ay, gördün mü?
Hadi.
Ağlamış bak kardeşi.
Ay.
Aa, yazık.
Ne oldu?
Yazık.
Bebek. Ay.
Korkma, <laughs> korkma, ısırmaz, korkma.
<laughs> Arkasına geçme anneciğim. Sev, sev onu sev.
Sev, sev.
Sev.
He, aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Evet.
Yapma.
<laughs>
Yapma. Dokunma. Yapma. Yeme. Olmaz.
Olmaz.
Hadi çıkalım gel. Bak bu da annesiymiş Ege.
Ay.
Ege ne yapıyor bu?
Ay.
Dur, gitme. Üstüne sıçrar. Burada büyükler var bak. Mö. Mö yap bakayım Ege.
Bu.
Ona hepsi başladı bunların Ege. O da başladı şimdi.
Ay başım aç geldi.
Sis dumanı yaptılar Ege burayı.
Gel.
Hey beni çünkü
Gel. Bak.
olmaz.
Eşit.
Sakın.
Gel Ege.
İneği sütü
Gel. Küçük değil mi? Akşam sağacağız.
Ege süt alalım mı?
Tamam.
sütü sarı
Sağalım mı? <laughs> Nasıl sağacağız Ege, göster.
Şimdi bu kadar ya. Akşam.
bir de
Evet, Ege'yi takip ediyoruz. Başka yere gidiyor. Evet, düşürdük. Ege nereye gidiyoruz? Var mı başka yerde?
var.
Nerede var? Burada da varmış Ege, bak gel. Açalım burayı. Evet. Burada danalar var Ege. Burada ama ışık.
Eyvah.
Eyvah. Bunlar karanlıkta duruyor burada, yazık. Boğa.
Hemen kutunun sütü ve
Ne yapalım Ege? Ona mı sağalım mı? Hadi geç geç. Hadi süt sağalım. Ege süt sağacak şimdi.
anneanne al bu ineğin sütü
Oğlum o ya, yemek gönder, yemek. Yemek yesinler şimdi yemek.
sütü
Az sonra. Tamam birazdan tamam.
süt
Yemek yiyeceklermiş şimdi oraya koy.
Ege süt içecek mi?
süt içe.
İç bakayım hadi. Hadi al bunu birazdan anneanne sağar.
Söyle bakayım arkadaşlarına.
Arkadaşlar yine bu ineklerin sütünü nere onu ben hadi şimdi oldu.
İnekleri sağacağız de.
Hadi gel.
Şimdi anlaşıldı. Ege şimdi anlaş.
Yavrular çok tatlı değil mi Ege bak.
Hey, hey, adı ne senin?
Adı küçük bebek.
Küçük bebek.
Küçük. Küçük güzel. Atla. Hop.
Hadi git.
Baba al.
Ege.
Yemek yiyeceklermiş onlar.
Ege eline kovayı aldı. Sağmaya gidecek.
Anne evde ne yapacak mutfakta?
Gel Ege, ben tutayım, sen sağa gel.
He? Mutfakta ne yapacak?
Ama vurursa.
Şurada yaparım ben.
Ay. Gel gidelim hadi gel.
Bunu düdüklüye vuralım ama gömün.
Gel.
İçine fesleğen yapalım. Fesleğen nerede? O çatıda.
Gel yavruları sev bir daha, hadi kapatacağız.
Başka yapılacak şey yok.
Yavruları bir daha sev bakayım.
Doğum biberi var. Fasulye mi?
Sev, korkma.
Sade mi yapsam bilmiyorum ki. Şey mi? Babam soğan yemiyor ki.
Korkma. Heh. Gel.
Gel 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 gel.
Çıp çıp çıp. Gel.
Gel gel gel.
Bak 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 bak.
Gel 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 gel.
Bak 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 bak. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hani ilk bak.
Bay bay.
Bay bay. Ve sütü.
Evet arkadaşı bak Erva da gelmiş. Ege'nin arkadaşı, yeğeni. Erva nasılsın?
İyi.
İyiymiş. Hadi el sallayın kameraya.
Ezallah.
Kameraya. Ege kameraya el salla.
Kapıya.
Buraya bak.
Es.
Ege. Hadi.